En büyük iyiliğin yüzdeki tebessüme vesile olduğunu düşünerek.
Küçük dokunuşlarla
kocaman gülüşlere vesile olmak için.
Minik kardeşlerimizin gönüllerini şenlendirmeye geldik.
Projemizde yaşanan deprem başta olmak üzere ülkemizi ilgilendiren zorluklarla karşı karşıya kaldığımız zaman
her daim kardeşlerimizin yanında olduğumuzu göstermeyi amaçladık.
Yıkılan bir evin yenisini yapmak kolay, hasar gören bir kalbi ise onarmak zordur.
Özellikle bu travmayı yaşayan çocukların kalplerindeki ümidi yeniden yeşertmeye geldik.
El pastası, eğlenceli oyunlar, ikramlıklar ve hediye gibi küçük şeylerle çocuklara bizim için ne kadar değerli olduklarını gösterdik.
İyi günde de kötü günde de kardeşlerimizin yanında olmak temel gayemiz.